Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Bir önceki dersimizde Abese suresini tamamlamıştık. Şimdi inşallah Tekvir suresiyle devam ediyoruz. Hemen başlayalım Besmele-i Şerif ile. Bismillahirrahmanirrahim. Bismi kelimesinde bir hüküm yok. Bismillahi. Lafzatullah'ta üç hüküm var. Bir, lafzatullah ince. İki, lamı teşdit bilagunne. Üç, meddi tabii.
Evet.
Hirra geçişte lam-ı tarifin idgamı ve hükmü ra kalın. Rahme mimde meddi tabii. Nirra lam-ı tarifin idgamı ve hükmü ra kalın. Rahim ve kesreli ha harfini uzatırken meddi arız. Şayet vakıf yaparsak. Geçersek o zaman meddi tabii olur. İlk ayeti kerimeyle dersimize devam ediyoruz. İdeşşe. Şurada lam-ı tarifin idgamı ve bilahunne, şemsü mimin izharı, kuvvi vav harfinde idgam misleyn bilahunne, rat hükmü ra kalın.
Evet.
Şimdi bakıyoruz bu ayeti kerimede Tekvir suresinin ilk ayeti kerimesinde sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara. İlk kelimede ideşşemsü, İze kelimesinde her zaman olduğu gibi iza şeklinde, iza şeklinde bir okuma olabiliyor. Dikkat edelim, bu iza yani keskin z burada yok. Peltek olan V harfi var ve vasıl var. İdeşşemsü, izeşşemsü değil. İdeşşemsü. Şiine çok fazla baskı yapmıyoruz. İdeş şeklinde değil, normal şeddeleyerek, şeddeli haliyle okuyoruz. İdeşşemsu, İdeşşemsu. Mimde dudaklar kapandı değil mi?
Evet.
İdeşşemsu.
İkinci kelime kuvvirat. Küvvirat, küvvirat şeklinde, hatta ra'yı da bazen e, ince okunabiliyor. Dikkat edelim, ra burada kalın okunması gerekir. A sesi veriyoruz. Şöyle bir okuma var. Küvviret, küvviret doğru okuyuş olmaz. Vav harfi şeddeli, ona dikkat ediyoruz. Kuvvi, kuvvirat, kuvvirat. T'yi de normal haliyle okuyoruz. Çok fazla sert ve baskılı değil.
Değil.
Rat şeklinde değil. İzeşşemsu kuvvirat. İkinci ayeti kerimeyle devam edelim. Ve izennu la mütarifin idgamı ve me'al gunne nucu cimde meddi tabii mün şurada ihfa kederat ve hükmür ra kalın. Evet. Tekvir suresi ikinci ayeti kerimede sıkça yapılan veya muhtemel çıkabilecek hatalara bakıyoruz şimdi. Ve izennu vasıl var. Ve tabi vav'da dudaklar önde. Nasıl okunabiliyor? Ve izen nücûmü şeklinde bir okuma var. Bu da yaygın olan hatalar, hatalı okuyuşlar arasında diyebiliriz. Dikkat edelim. Ve ve izennu ve izennu.
Evet.
Ne dedik? Ve me'al gunne nunda dammelidir. Fethadan dammeye geçişte tuttuğumuz esnada, yani gunneyi gerçekleştirdiğimiz anda dudaklar önde toplanır. Ve izennu ve izennu şeklinde nunu tutuyoruz. Nücûmü kederat, nücûmü şeklinde ince, çok ince okumuyoruz. İncedir. Nun ince, cim ince, mim ince, bütün harfler ince ama verdiğimiz ses nedir?
U, Ü arası.
Evet, U, Ü arası. Ve izen nücûmü kederat. Şimdi kef ince, dal ince, ra kalın, t ince. T sakin, bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi çok fazla sert bir şekilde T'yi okumuyoruz.
Evet.
Normal cezimli haliyle okuyoruz. Ve izen nücûmü kederat, kederat. Bu şekilde okuyoruz. Üçüncü ayet-i kerimeye geçelim. Ve izel la mutarfin izharı, cibe meddi tabii, süyyi y'de idgam misleyn bila gunne rat ve hükmür ra kalın.
Kalın.
Keza burada da ve iza şeklinde bir okuma olabiliyor. Ve iza. Bu nerede yazar? Latinize edilmiş kitaplarda yazar.
Evet.
Değil mi?
Ve iza doğru okuyuş olmaz. Ve iza, evet, lam-ı tarif var. Ve izel, ve izel cibalu ve izal cibalu şeklinde B de bazen kalın okunabiliyor. O da muhtemel çıkabilecek hatalar arasındadır. Uzatırken A sesi vermiyoruz. E A arası bir sesle sadece bir elif miktarı uzatıyoruz B harfini. Ve izel cibalu ve izel cibalu. Son kelime süyyirat. Süyyi ne yaptık? Dammeden fethaya kaçtık. Dudaklar geri çekildi. Süyyi, süyyirat.
Evet.
Süyyiret değil. Sat da değil, sindir. İncedir. Su. Süyyirat. Devam ediyoruz. Ve izel la mutarifin izharı. İşe, şimdi meddi tabii. Ru, hükmü ra kalın. Uddi. Da harfinde idgam misleyin bilagunne. Uddilet dedik ve ayet-i kerime bitti. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakıyoruz. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi yine ve ize ve iza değil, ve izel ve izel işaru. Devamında işaru. Burada da iki muhtemel hata olabilir. Hatta üç de diyebiliriz. Nasıl okunabiliyor?
Ve izel ışaru.
Işaru değil mi? Işaru. Yani keza burada yine ayn harfi, kesreli ayn harfi elif olarak okunabiliyor. İ sesiyle okunabiliyor. Dikkat edelim. Bu birincisi. İkincisi hemen arkasından gelen şin harfini uzatıyoruz. Bir elif miktarı incedir.
Evet.
İşa şeklinde A sesiyle değil. İşaru. Hükmü ra kalın dedik. Damme harekesi almış. Buna da ü sesi vermiyoruz. Kalındır. U sesi veriyoruz. Ve izel işaru. Son kelimede uddilet. Bu da önemli. Uddilet. Uddilet. Son kelimede yine ayn harfine dikkat ediyoruz. Öncelikle kelimenin hemen başında dammeli olan ayn harfi elif olarak okunabiliyor. Nasıl mesela? Uttilet değil mi? Uttilet. Yani muhtemel çıkabilecek hatalar arasında iki tane harf var. Birincisi ayn harfi, kelimenin hemen başındaki, ikincisi de hemen ardından gelen şeddeli ve kesreli da harfi. Utti şeklinde, yani T olarak okunabiliyor şuradaki şeddeli da harfi. Kesreli olduğu için de I, I arası bir ses verdik. Herhangi bir uzatma yapmıyoruz. Med burada yok. Uddi, uddilet, uddi ne yaptık? Dammeden kesreye geçişte dudakları geri çektik. Uddilet, uttilet değil. Doğru okuyuş olmaz. Uddilet. Devam ediyoruz.
Ve izel la mutarifin izharı, vuhu hada meddi tabii, huşirat ve hükmürra kalın.
Evet.
Kısa kısa ayeti kerimelerdir ama dikkat etmemiz gereken çok husus vardır. Mesela en başta yine vav harfine dikkat ediyoruz. Yine dudaklar önde ve, v değil, ve. Ve izel, ve izel dilimizi hemen bırakmadık değil mi? Burada lam sakindir. Ve izel, ve izel vu devamında ve izel vuhuşu, vuhuşu. Şimdi damme harekesi vav harfine ağır gelebilir. Değil mi? Ama çok fazla kendimizi zorlamıyoruz burada. Vu, vu değil yani vu, vu. Ve izel vuhuşu, vuhuşu. Burada da şu kelime de nasıl okunabiliyor? Vuhuşu şeklinde okunabilir. Yine muhtemel çıkabilecek hatalar arasında bu da yaygındır. Vuhuşu doğru okuyuş olmaz. Vuhuşu yani şurada H yok, H var, dammelidir.
Evet.
Vav'da dudaklar zaten önde. Vuhu, hu, vuhu değil, vuhuşu değil mi? Şu de değil, şu veyahut da şu, yani tam u değil. Tam ortasını yakalamaya çalışıyoruz ı, ı arası bir sesle. Vuhuşu ve izel vuhuşu. Son kelimede huşirat. Nasıl okunabiliyor?
Huşirat.
Veyahut da ince, ra ince okunabiliyor.
Hüşiret.
Hüşiret veya huşirat.
Evet.
Ha'ya dikkat, dammelidir. H değil. Hu, huşirat, huşirat. Ve ra'ya dikkat ediyoruz. Ra'da keza burada yine kalındır. A sesi verdik. Ve izel vuhuşu huşirat. Devam edelim. Ve izel la mutarifin izharı biha ha'da meddi tabii ru hükmü ra kalın. Sücci C'de idgam misleyin bila gunne rat ve hükmü ra kalın. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakıyoruz. Ve izel ve z değil. Burada yine peltek olan Z harfi var. Keskin Z yok. Hemen şurada ve ize. Şimdi şurada med harfi olan elifi görüyoruz. Ama ne demiştik? Eğer mabadinde yani kendisinden sonra şeddeli veyahut cezimli bir harf olursa med düşerdi.
Evet.
Burada da her ne kadar yazılışta görsek de okunuşta buradaki med düşüyor ve uzatmıyoruz.
Evet.
Diğer ayet-i kerimeler için keza hüküm aynıdır. Değil mi? Değişmez. Ve izel ve izel, yani bu bizi yanıltmasın. Burada bir med var. Yani şöyle değil. Ve izel değil. Uzatmıyoruz. Ve izel biharu.
Zel şeklinde de dilimizi hemen şuradaki sakin olan lam harfinde bırakmıyoruz. Ve izel biharu nasıl okunabiliyor?
Biharu.
Evet. Biharu, biharu şeklinde okunabiliyor. Muhtemel çıkabilecek hatalar arasında H harfi var. Bu H değil. Biharu değil. Biharu, biharu, H, H değil. İkincisi de Ra harfi kalındır. Damme harekesi almış. Ne yaptık? U sesi verdik. Ve izel biharu, ve izel biharu. Son kelime süccirat. Evet, cim şeddeli. Sütçi şeklinde, yani ç olarak okumuyoruz. Hatta sin'i de söyleyelim, sin'i de ekleyelim. Bu sat değil, U sesi vermiyoruz. İncedir sin harfi. Su, sücci, sücci. Ne yaptık? Bir de dudakları geri çektik. Süccirat, sücci. Ve ra kalın. Fetha harekesi almış. A sesi verdik. Sonda T harfi var. Yine normal doğal haliyle, cezimli haliyle okuyoruz. Bu ayet-i kerimeyi bitiriyoruz. Devam edelim. Bir sonraki ayeti kerimeyle Tekvir suresiyle devam ediyoruz. Ve izennu la mütarifin idgamı ve me'al gunne nufu f'de med tabi'i züvi vav harfinde idgam misleyin bila gunne cet dedik ve durduk. Ve izennu ve iza değil.
Evet.
Ona dikkat ediyoruz. Önceki ayet-i kerimelerde sıklıkla geçti zaten. Üzerinde de durduk. Dikkat ediyoruz. Keskin Z burada yok. İdgam var. La mütarifin idgamı var. Nun olduğu için de ne dedik? Ve me'al gunne.
Ma'al gunne.
Yani gunneli bir şekilde tutuyoruz. Bir diğer hususta geçişte şurada yine dudakları önde toplamamız gerekir. Ve izennu ve izen nufusu nüfüsü şeklinde hem şimdi burada kalın harf yok. Nun ince, F ince, sin ince.
Evet.
Nüfusu, nüfüsü dersek o zaman hepsini ü sesiyle seslendirmiş oluruz ki bu da doğru okuyuş olmaz. Yani bu manayı değiştirmez.
Evet.
Ama bizim kuralımız gereği nedir? İnce harfler damme harekesi aldığında bir sesle seslendiriliyor.
U, Ü arası.
Devam edelim. Ve izen nüfusu, son kelime züvvicet, züvvicet, V değil, vav şeddeli, dikkat.
Evet.
Züvvicet, züvvicet.
T'de sonda durduğumuzda cezimlidir. Dikkat ediyoruz. Çok fazla baskı yapmıyoruz. Yani şöyle değil. Züvvicet. Bu çok fazla olur. Mübalağalı olur. Sadece normal cezim haliyle okuyoruz. Züvvicet. Devam edelim. Ve izel lam-ı tarifin izharı mev'u, şurada med var. Suilet kelimesinde bir hüküm yok. Evet, bu ayeti kerimede kaç tane hüküm var? Bir, iki.
Evet.
Birincisi şurada lam-ı tarifin izharı var demiştik. Ve izel ve iza şeklinde okumuyoruz. İkincisi de şu lama dikkat ediyoruz. Sakindir. Dilimizi hemen bırakmıyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi hatırlatma yapalım. Ve izel ve izel ve izel mev'udetu. Belki bu ayet-i kerimede en çok şuraya dikkat edeceğiz. Buradaki med durumuna, yani uzatıyoruz. Her ne kadar zahiren baktığımızda bir uzatma sebebi göremesek de bizim kıraatimizde, yani Asım kıraatinin Hafs rivayetinde şuradaki kırık hemze, dammeli olan kırık hemzede ne yapıyoruz?
Evet. Bir elif miktarı uzatıyoruz.
Evet. Yani kasır yap, yapmıyoruz burada. Kasır yok. Burada uzatıyoruz.
Evet.
Yani baktığımızda burada bir med yok. Neden uzatayım ki sorusu akla gelebilir ama bizim kıraatimizde burası uzattığı için uzatıyoruz.
Evet.
Suilet burada var mı? Belki şu kırık hemze ayın olarak yine karıştırılabilir. Dikkat ediyoruz. Karıştırmayalım. Suilet i olarak okuyoruz bunu. Ayn olarak değil. Ve izel mev'udetu suilet. Devam edelim. Bi eyyi y'de teşdit bila gunne.
Bilahun.
Zembi şurada iklap sakinun b'ye uğradı. Zembin ku ihfa kutilet dedik ve durduk. Şimdi bu ayet-i kerimeye bakalım. Bi eyyi çok fazla bastırmıyoruz. Bi eyyi şeklinde. Bi eyyi şeddeli. Bi eyyi zembin iklap. Ne oldu?
Evet.
Mime dönüştü ve ses nereden geldi? Genizden geldi.
Evet.
Bi eyyi zem zem gunne. Eğer ses şuradan geliyorsa bilelim ki burada gunne vardır. Gunneden gelen bir sesle okunuyor demektir.
Evet.
Sakin nun B'ye uğrayınca ne oldu?
Nun B'ye dönüştü.
Evet.
Nun mime dönüştü.
Mime dönüştü.
Evet.
Zem, zembin kutilet. Yani şu kelimede zembin şeklinde okunabiliyor, değil mi?
Evet.
Bi eyyi zembin. Doğru okuyuş olmaz. Bi eyyi zembin, zem böyle değil. Zembin kutilet. Bi eyyi zembin kutilet. Son kelimede kutilet değil mi?
Evet.
Kutilet. Kef yok. Gaffar dammeli u sesi. Kutilet. Kutilet. Bi eyyi zembin kutilet.
Devam edelim. Ve izessu lam-ı tarifin idgamı ve bilagunne nüşirat hükmürra kalın. Şimdi bakıyoruz yine ve ize ve iza değil ve izessu tabi lam-ı tarifin idgamı var demiştik. Satla birleşti. Dammelidir u sesi. Ve izessu. Bir şey daha var. Ne yaptık? Fethadan dammeye geçişte sat harfini telaffuz ederken ikinci esnada yani. Ve izes bu bir. Sada geçtik. Sonra sadı harekesiyle okuyoruz. Harekesi damme. O zaman ve izessu ve izessuhufu.
Evet.
Nasıl okunabiliyor? Suhufu. Suhufu şeklinde farklı farklı muhtemel çıkabilecek iki hatta üç hata olabilir. Dikkat ediyoruz. Ve izessuhufu, suhu, suhufu değil, suhu, ortada h harfi var, h yok. Ve izessuhufu nuşirat, nuşiret değil mi? Ra evet. İnce okunabilir. Sıkça yapılan hatalar arasındadır. Muhtemel çıkabilecek hatalar arasında da olabilir. Nuşirat, nuşirat ve izessuhufu nuşirat. Ra. O sesi duymamız lazım. A sesini. Devam edelim. Ve izesse lam-ı tarifin idgamı ve bilagunne semâ'u meddi muttasıl.
Muttasıl.
Kuşidat. İki tane tecvid kuralımız var bu ayet-i kerimede. Birincisi ve izesse lam-ı tarifin idgamı var demiştik. Vav'da dudaklar önde ve, v değil. Ve izesseme. Şimdi bilagunne. Burası önemli.
Evet.
Sine tutmuyoruz sin harfini. Şeddeleyerek geçiyoruz. Sema, sema a sesi vermiyoruz. Mime, mimi uzatırken a sesi vermedik. E, a arası bir sesle dört elif miktarı uzatıyoruz. Çok hızlı okuyorsak hadır usulü mesela o zaman en az munfasılda ve izes-semâ'u kuşidat.
İki. Bir.
Evet, son kelimede yine muhtemel hata olabilir. Nasıl okunabilir mesela? Harflere biz bunu nereden anlıyoruz?
Küşit.
Harf, özellikle harflere bakarak muhtemel olabileceğini varsayıyoruz değil mi?
Evet.
Mahreç açısı itibariyle harflerin birbirleriyle karıştırılma ihtimali bazı harflerin özellikle var.
Evet.
Özellikle mahreç açısından birbirine yakın olan harfler veyahut da Türkçe'de karşılığı olmayan harfler. Küşidat nasıl okunabilir?
Küşitet.
Evet, küşitet mesela olabilir. Yani ne demek istiyoruz? Da harfi T olarak okunabilir. Do- doğru okuyuş olmaz. Küşidat, küşidat, tet değil. Küşidat ve Kuşidat. Devam ediyoruz. Ve izel lam-ı tarifin izharı, cehi ha'da meddi tabii, su'irat ra'da hükmü ra kalın. Şimdi bakıyoruz bu ayet-i kerimede yine ve iza değil ve iza ve izel ne yaptık? Uzatmadık. Her ne kadar harfi medi burada görsek de kendisinden sonra sakin olan lam harfi var. Ve izel devamında cahimu nasıl okunabiliyor? Cahimu değil mi?
Cehim.
Cahimu şeklinde. Bu da doğru okuyuş olmaz. C, Ç değil.
Evet.
Çahimu. Akabinde kesreli H harfi var. Bu da H değil. Yani cahimu, hi şeklinde değil. Ve izel cahi, hi boğaz harfi olan H var. Kesrelidir. Ve izel cahimu, ve izel cahimu mimin harekesine dikkat dammelidir. Son kelime su'irat, su'irat. Nasıl okunabiliyor? Elif olarak değil mi?
Sü, süiret.
Sü'iret. Bu da doğru okuyuş olmaz. Ayın harfine dikkat ediyoruz. Şeddelidir, kesrelidir. Su'i. Bir de dammeden kesreye geçişte dudakları geri çektik. Su'i, su'irat. Belki bunu aşırı şerif okurken yapabiliriz ama bu bizim dudaklarımızın hakimiyetine vesile olur.
Evet.
Geçişler, çekmeler var ya mesela. İşte dammeden kesreye geçiş, kesreden dammeye geçiş, fethadan dammeye geçiş gibi gibi. Hani burada vecihler çok olabilir. Ha, bunun bize faydası nedir? Dudak hakimiyeti.
Evet.
Bu hakimiyeti bize sağlar. Değil mi? Ya biz ezber yaparken belki bu denli yapmıyoruz. Ama dudak hakimiyeti bunun için çok önemlidir. Su'irat, su'irat, ra kalın, A sesi verdik. T sakin, sadece ne yaptık? Doğal, normal olarak cezmi çıkardık ve durduk. Böylelikle bu dersimizin sonuna geldik. Şimdi geldiğimiz yere kadar Tekvir suresi birinci ayeti kerimeden geldiğimiz ayeti kerimeye kadar talimli bir şekilde okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İze'ş-şemsu kuvvirat ve izen nucumu kederat ve izel cibalu suyyirat ve izel işaru uttilet.
Ve izel vuhuşu huşirat. Ve izel biharu succirat. Ve izen nufusu zuvvicet. Ve izel mev'udetu suilet. Bi eyyi zenbin kutilet. Ve ize's-suhufu nuşirat. Ve ize's-semâ'u kuşidat. Ve izel cehimu su'irat. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kesira.
Nefa'akumullahu nef'an mubina.